Ben Süleyman Şah, Kutalmış Bey'in oğlu ve Arslan Yabgu'nun torunuyum. Babam, Kutalmış Bey'in amcasının oğlu Tuğrul Bey'in vefatından sonra Alp Arslan ile taht mücadelesine girişmişti. Babam Kutalmış, bu mücadelede mağlup olarak hayatını kaybetti. Bunun üzerine Anadolu'ya sığınmak zorunda kaldım ve burada Türkmen boyları arasında yaşamaya başladım. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya birçok Türkmen yerleşince, buradaki Türkmenlerin liderliğini ele geçirdim. Güçlü bir ordu kurarak Anadolu'nun büyük bölümünü fethettim ve böylece Anadolu Selçuklu Devleti'ni kurdum. bin seksen altı yılında kuzenim Tutuş ile savaşmak zorunda kaldım, Halep yakınlarında mağlup olarak vefat ettim. Ben birinci Kılıç Arslan, Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın oğluyum. Babam Süleyman Şah'ın ölümünden sonra, Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah'ın esiri oldum ve İsfahan'a gönderildim. Sultan Melikşah'ın ölümünün ardından Anadolu'ya döndüm. Haçlıların Anadolu'ya saldırıları başlamıştı ve maalesef Haçlı Seferi'nde İzni teslim etmek zorunda kaldım. bin yüz bir yılında Haçlılara karşı cesurca mücadele ederek üç ayrı Haçlı ordusuna karşı başarılı bir şekilde direndim ve Haçlıları Anadolu'dan püskürttüm. Malatya'yı merkez yaparak Doğu Anadolu'da güçlü bir devlet kurma yolunda adım attım. Musul'u ele geçirerek bölgedeki siyasi dengeleri değiştirdim. Musul'un fethi sonrasında Büyük Selçuklu Sultanlığı ile taht mücadelesi başladı. bin yüz yedi yılında Emir Çavlı ile girdiğimiz çatışmada mağlup olarak Habur Çayı'nda hayatımı kaybettim.
Ben Şahinşah. Anadolu Selçuklu Sultanı birinci Kılıç Arslan'ın büyük oğlu olarak bin doksan altı yılında dünyaya geldim. bin yüz on yılında esaretten kurtuldum ve Anadolu'ya geri döndüm, Konya'ya gittim ve burada teşkilat kurarak Anadolu'daki toprakları yeniden düzenlemeye çalıştım. bin yüz on dört yılında diğer Anadolu hükümdarlarından aldığım destekle yeni bir ordu kurarak kaybedilen toprakları geri aldım. İmparator Alexios sefer düzenleyerek Akşehir'e kadar ilerledi ve bu şehri aldı. Ordumla ani bir baskın ile Akşehir'i kuşattık. Ancak bu sırada kardeşim Mesud Danişmendilerin desteğini alarak üzerimize geldi. Bu durumda bin yüz on altı yılında Bizans ile barış anlaşması yapmak zorunda kaldım. Kardeşim Mesud'un ordusu ile karşılaştım ve esir alındım. bin yüz on sekiz yılında eski Türk adeti gereği yayın kirişiyle boğdurularak öldürüldüm.
Adım Rukneddin Mesud. Birinci Kılıç Arslan'ın oğlu olarak bin doksan beş yılında dünyaya geldim. Babamın vefatının ardından ağabeyim Şehinşah'ın tahta geçmesiyle birlikte ben ve kardeşlerim tutsak edildik. Ancak yıllar sonra kaçarak Danişmentlilere sığındım ve orada Emir Gazi'nin kızıyla evlendim.
bin yüz on altı yılında kudretli bir orduyu bir araya getirerek, ağabeyim Şehinşah'ı mağlup ederek Anadolu Selçuklu Devleti'nin dördüncü hükümdarı olarak tahta geçtim. Ardından diğer kardeşlerimi saf dışı ettim. Emir Gazi'nin ölümü ve ardından tahta geçen kayınbiraderim Muhammed ile birlikte uzun yıllar boyunca Bizans İmparatorluğu'na karşı mücadele verdik. bin yüz kırk ikide Muhammed'in ölümüyle Danişment Devleti'nde taht mücadelesi başladı. Bu fırsatı değerlendirerek Danişment Devleti'ni Anadolu Selçuklu hakimiyeti altına aldım. İmadüddin Zengi'nin başarılı seferi sonrasında Urfa Haçlı Kontluğu'nun kaldırılması üzerine düzenlenen ikinci Haçlı ordusunu bin yüz kırk yedide Dorileon Muharebesi'nde ağır bir mağlubiyete uğratarak babam birinci Kılıç Arslan'ın intikamını almış oldum. Bu zaferden sonra Anadolu Selçuklu toprakları Batı tarafından Türkiye olarak adlandırıldı. İkinci Haçlı Seferi'nde Haçlıların gücünü kırdıktan sonra Güneydoğu Anadolu'ya sefere çıkarak oğlum Kılıç Arslan ile birlikte bin yüz kırk dokuz bin yüz elli bir yılları arasında Artuklular ve Zengiler ile ittifak yaparak birçok şehri fethettim. bin yüz elli dörtte Kilikya Kralı ikinci Toros'un Selçuklu topraklarına saldırması üzerine onu da dize getirdim. otuz dokuz yıl boyunca tahtta kaldıktan sonra aylar süren hastalığa yenik düşerek bin yüz elli beş yılında yaşamıma veda ettim.
Ben ikinci. Kılıç Arslan, Anadolu Selçuklu Devleti'nin beşinci hükümdarıyım. Babam Rükneddin Mesud geleneğe uyarak yaptığı bu paylaşım sonucunda Şahinşah'a Ankara ve Çankırı, damatlarından Yağıbasan'a Sivas Melikliği, Zünnun'a ise Kayseri Melikliği verilmişti. Ben ise büyük oğlu olarak veliaht ilan edildim ve diğer aile üyeleri bana biat etti. Ancak bin yüz elli beş yılında babamın vefatı sonrasında beklenen düzen bozuldu ve Konya'ya geçtikten hemen sonra kardeşim Şahinşah ve damatları isyan bayrağını kaldırdılar. Bu isyanın önüne geçmek ve devlet içindeki düzeni sağlamak adına Sivas Meliki Yağıbasan'ın bölgedeki etkisini kırmaya karar verdim. Bu süreçte Nureddin Zengi'nin Selçuklu iç işlerine müdahale etmesiyle siyasi baskısı ve Antep'i ele geçirmesiyle karşılaştım. Bu sırada Kudüs Kralı Nureddin'in topraklarına saldırınca işgal ettiği Antep'i bana verip Halep'e çekildi. bin yüz elli dokuzda Zengi hükümdarı Nureddin ile birleşen kardeşim Şahinşah, Yağıbasan, Zünun ve Malatya Meliki ile güçlü bir ittifak kurarak bana karşı bir cephe oluşturmuştu. Bizans İmparatoru ve bazı Haçlılar da bu koalisyona destek vermişti. bin yüz altmış bir yılında bu zorlu dönemde Konya'dan Erzurum Melik'ine giden kızım, gelin alayıyla birlikte Yağıbasan tarafından baskına uğratıldı ve sonucunda Zünun ile evlendirildi.
Bu olaya karşı verdiğim tepki benim lehime olmadı ve Yağbasan'a karşı yapılan saldırıda mağlup oldum. bin yüz altmış iki yılında devleti güçlendirmek ve istikrar sağlamak amacıyla öncelikle Bizans İmparatorluğu ile barışın yollarını araştırdım. Böylece İstanbul'a giderek Bizans ile bir antlaşma imzaladım. Bu antlaşma taraflar arasında karşılıklı yardımlaşma anlaşması yapılmasının yanı sıra Türkmenlerin Bizans topraklarına yönelik akınlarını durdurma taahhüdünde bulunulmasını içeriyordu. Bu anlaşma ile batıdan gelebilecek saldırı ihtimalini engelledik. bin yüz altmış üçte Yağbasan'a karşı düzenlediğim seferde Sivas'ı ele geçirdim, Çankırı'ya kaçan Yağbasan burada hayatını kaybetti. Ardından Malatya Melik'ine yönelik bir hücum gerçekleştirerek bu şehri de fethettim. bin yüz altmış beşte Nureddin Zengi'nin istila ettiği Maraş'ı ele geçirdim. bin yüz altmış dokuz yılında kardeşim Şahinşah'ın elinde bulunan Ankara ile Çankırı bölgelerini fethettim. Aynı zamanda Zünun'un kontrolündeki Kayseri'yi de ele geçirdim. Böylece kardeşim Şahinşah ve Zünun Nureddin Zengi'ye sığındılar. Lakin Nureddin Mısır sorunu ile ilgilendiği için müdahale edemedi. Nureddin Zengi bin yüz yetmiş üçte tekrar Maraş'ı ele geçirdi. Aynı yıl içinde Kayseri'yi de ele geçirerek burayı Zünun'a teslim etti. Bu durum beni öfkelendirdi ve bir sefer düzenleyerek iki ordu karşı karşıya geldi. Din adamlarının arabuluculuğu ile bir anlaşma sağlandı. Böylece Nureddin, Maraş'ı bana geri iade etti, ben de Zünun'un Kayseri melikliğini kabul ettim. Aynı yıl Ermeni derebeyi Toros, Anadolu Selçuklu Devleti'ne karşı harekete geçmişti ve bu duruma müdahale ederek derebeyini dizginledim. bin yüz yetmiş dörtte Nureddin Zengi'nin vefatı sonrasında hızla Zünun'a karşı harekete geçtim ve Kayseri'yi tekrar ele geçirdim. Ancak kardeşim Şahinşah ve Zünun bu sefer de Bizans'a sığınmışlardı. Bu durumdan sonra Bizans ile barış bozuldu ve birinci Manuil büyük bir askeri sefer için hazırlıklara başladı. Anadolu'ya Danışmendli Zunnun'un ardından Şahinşah komutasındaki ve Bizans birlikleriyle güçlendirilmiş orduları gönderdi. Ancak ben her iki ordunun da üstesinden gelerek bu kuvvetleri mağlup ettim ve Anadolu'dan geri püskürttüm. bin yüz yetmiş altı yazında Bizanslılar bana karşı sefere çıktılar. Kuzeyden gelen ordu, İmparatorun amca oğlu olan General Andronikos Vatatses tarafından yönetiliyordu ve Kuzey Anadolu üzerinden Niksar'a ulaşıp bu kaleyi kuşattı. Ancak bu bölgede bulunan Selçuklu ordusu ile gerçekleşen Niksar Muharebesi'nde Bizanslılar büyük bir yenilgiye uğradılar ve savaşta komutanlarından Vatatses öldürüldü. Güneyden ilerleyen Büyük Bizans ordusu, İmparator birinci Manuel'in liderliğindeydi ve Konya'nın ele geçirilmesi hedefleniyordu. Ancak on yedi Eylül bin yüz yetmiş altıda Miryokefalon Muharebesi'nde Bizans ordusunu pusuya düşürerek ağır bir yenilgiye uğrattık. Bu zafer, Türklerin Malazgirt'ten sonraki en büyük zaferlerinden biriydi ve Bizans İmparatorluğu, Anadolu'daki Türk varlığını tamamen ortadan kaldırma umudunu kaybetti. Bu büyük başarıların ardından Anadolu Selçuklu Devleti tek bir yönetim altında barış ve refah dönemine girdi. Hızlı ekonomik ve sosyal gelişmeler yaşandı, İlk Selçuklu tersaneleri kuruldu ve Konya'da açılan medreselerle ilim ve sanat alanında büyük ilerlemeler kaydedildi. Miryokefalon Zaferi, Anadolu'daki Türk egemenliğini sağlamlaştıran ve bölgede istikrarı tesis eden kritik bir dönemeçti. Hayatım boyunca Anadolu'da Türk varlığını korumak için her türlü tehlikeyi göze aldım ve hiçbir an yolumdan geri dönmedim. Bu davaya inanarak her sorunların üstesinden geldim.